Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımız Malatya. Malatya'da sektörün en iyilerinden birine konuk olduk. Marka Oto ikinci el araç eksper, ekspertizinden sesleniyoruz. Yanımızda işletme sahibi Sayın Fatih Aldemir Bey var. Bakalım bizlere sektörle alakalı ne gibi bilgiler anlatacaklar. Merhaba Fatih Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Fatih Bey, burada ekspertiz hizmeti üzerine birçok alanda hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Aracın A'dan Z'ye tüm kontrollerini sağlıyorsunuz. Tamamından bahsedeceğiz ama öncelikli olarak Fatih Bey kimdir, ne zaman kuruldu, bunların cevabını almak isteriz sizlerden.
Evet. İsmim Fatih Aldemir. seksen bir Malatya doğumluyum. Malatyalıyım. Ee, sektöre otomotiv bölümünü okuyarak başladım. Ortaokul, işte üniversitesi ee, derken buralara kadar geldik yani.
Gönül verdiğiniz bir iş.
Yaklaşık tabii gönül verdiğimiz bir meslek. on beş yıldır bu işin içindeyim yaklaşık.
on beş yıldır sektör içerisindesiniz.
Evet. Evet.
Bu az bir süre değil.
Doğru.
Peki firmamız ne zaman kuruldu?
Firmamız yaklaşık bir yıl oldu kurulalı.
Bir yıl oldu. Yeni bir firmayız diyoruz.
Yeni bir firma, evet.
Ama bölgede kısa bir süre içerisinde tanınan ve sevilen bir firma olmayı başardınız. Bunu nasıl sağladınız Fatih Bey?
Doğrudur. Ee, her şeyden önemlisi güven kazanmak. Yani biz burada araçların expert hizmetini veriyoruz. İkinci el alım satımlarında. Burada e, müşterilerimiz araçlarını getiriyorlar. Motor testi, amortisör testi, kaporta boya değişen testi, yanal kayma testi, elektronik check-up e, ve fren testi olarak hizmet veriyoruz. Bu hizmetler sonucunda da kendimize güvendiğimiz için bunları bir rapor halinde müşterimize sunuyoruz. Ve alıcı ve satıcı bu aracın hakkında bir ön bilgi alarak araçların alım satımlarında kendi aralarında bir fiyat aralığı belirleyerek alıp ya da almamasına bu şekilde karar veriyorlar.
Değil mi? Bir de uygun fiyat aynı işe çalışıyoruz.
Evet, e, tabii ki bu işte aslında e, daha yüksek fiyatlar söz konusu e, farklı yerlerde. Fakat biz bütün bu testlerin tamamını seksen T L'ye yapıyoruz.
Sadece seksen T L yapıyoruz.
Evet.
Fatih Bey, peki birçok aslında kurumunuz dışında yetkili servisler bile rapor vermeye çekiliyorlar ve rapor veremiyorlar.
Evet. Evet.
Ee, siz bunu rahatlıkla sağlayabiliyorsunuz.
Tabii ki.
Bu da kendinize duyduğunuz en başta güvenden ibaret diyelim.
Hı hı. Aynen öyle. Başta dediğim kelimeye dönüyoruz. Güven sağlamak çok önemli ve Malatya'da bu güveni kazandık biz.
Evet, biraz lokasyonunuz hakkında bilgi almak istiyorum. Malatya'nın neresindeyiz? İzleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Hı hı. Ee, Malatya'nın eski garajlar diye tabir edilen kısmın aşağısında sanayinin girişindeyiz biz. Yeni sanayinin girişinde. Ee, burada Yeşiltepe yolu üzerinde yerimiz. Burada hizmet veriyoruz.
Burada hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Peki ee, Fatih Bey, biraz da sektörel sorunlarınıza değinmek istiyorum.
Hı hı.
Sektörünüzün en büyük problemi nedir? Sorunlar nelerdir? Sizi zor duruma sokabilen.
Bizi zor duruma sokan en büyük şey insanların bilmeden araç hakkında yorum yapıp veyahut da daha önceki sahibi aracı farklı yerlerde gösterip farklı şekilde işte değişeni bu var, boyası bu var veyahut da değişen boya yok tarzında söylemlerden sonra E, buraya gelen müşteri bunların gerçekte hangi parçası değişmiş, motor durumu nasıl, işte süspansiyon durumu nasıl, gerçek bilgiyi aldıktan sonra e, hani bunu derlemesi, müşterinin ikileme düşmesi e, en büyük problemimiz bu. Tabii ki biz bunu şu şekilde aşıyoruz. E, rapor veriyoruz bunu müşteriye. Hani bunun aksi ispatı falan yapabilirsiniz. Yani aksini ispatlayabilirseniz biz haksız sayılırız ama hiç böyle bir durumda olmuyor, olmadı da. Sonuçta bizim sadece işimiz bu. İkinci el araç ekspertizi. Burada başka hiçbir iş yapmıyoruz. Bu konuda uzman teknisyen kadromuz vardır. Kaporta, boya, değişenine bakan hem ustam hem cihazla bakıyoruz. Aynı zamanda motor testlerini yapan, diğer testleri yapan, bu konuda servislerden gelen ve yine bütün eğitimlerini almış.
Eğitimli, kadrolu ve tecrübeli bir ekiple çalışıyor.
Evet, tabii. Evet, eğitimli arkadaşlarla çalışıyoruz. Ee, hani yanılma payımız illaki bu e, makinadır. yüzde doksan dokuz nokta dokuz doğru sonuç elde edebiliyoruz sonuçta.
yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz.
Evet.
Bu da ciddi bir oran zaten.
Çok güzel bir rakam, evet.
Ee, yanılma oranımız sadece yüzde sıfır nokta bir gibi bir imkan.
Evet, yüzde sıfır nokta bir.
Peki Fatih Bey, ileriye yönelik hedeflerimiz, projelerimiz nelerdir? Biz Marka Oto'yu nerelerde görebileceğiz?
İlk hedefimiz Malatya'da müşterilerimizin, yani araç sahiplerinin en e, güvenini alabildiğimiz kadar almaktır. Hani bu güven çok önemlidir. Bu güvenin sürdürülebilmesi çok önemlidir.
Kesinlikle.
Bu yaptığımız işten herhangi bir taviz vermeden, herhangi bir farklı yollara sapmadan e, işimizi yürütmektir. İkinci hedefimiz bu işi Malatya'da biraz daha yaygınlaştırmak. Yani şu an burası Malatya'da bir ilk olan bir yer.
İlk değil mi?
Herhangi bir yerde yok. Hatta bölgede de bu e, ekipmanlara sahip olan bir yer yok. E, biz bunu Malatya'da şubeleşerek daha çok büyümeyi hedefliyoruz. Ve gerekirse de, nasip olursa da artık farklı illere de açılmayı düşünüyoruz bu konuda.
İnşallah diyoruz bizler de sizler adına. Peki son olarak buradan izleyicilerimize Marka Oto'dan neler aktarmak istersiniz Fatih Bey?
Hı hı. Ee, bu test çok güvenilir bir testtir. Türkiye'de birçok ilde, büyük şehirlerde bu test gerçekleştiriliyor ve insanlar bunlara güvenerek araba alıyor. İnsanlar gönül rahatlığıyla gelebilir buraya. Testlerini yaptırıp rapor halinde sonuçlarını alabilirler.
Hatta gelmelerine bile gerek yok diyoruz değil mi?
Evet, farklı bir ilde yaşayan bir e, araç almak isteyen bir insan aracı buraya yönlendirerek biz bunun testlerini yaparak telefonda veyahut da mail yoluyla sonuçlarını bildirebiliyoruz. Bu şekilde de bir uygulamamız da var.
Peki kendilerine diyoruz ki bu sistemi yaptırmadan, ekspertiz yaptırmadan araç almak ve satmak mantıklı değil.
Aynen öyle. Güvenmek iyidir, kontrol ettirmek daha iyidir.
Değil mi?
Evet.
Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey sizlere.
Ben teşekkür ederim. Buralara kadar gelmişsiniz. Çok sağ olun, mersi.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, Malatya'da sektörün en iyilerinden biriyle beraberdik. Marka Oto'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.